Yaş günü kutlamakta da sorun yok beyler. Hemen böyle çıkıyor o Vahabi Selefi kafalar var. Peygamberimiz yapıyor muymuş? Buz gibi de yapıyormuş, bal gibi de yapıyormuş. Ne yapıyormuş biliyor musun? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmamış. Bir de ayın 3 günü. Eyyam-ı Bid, 3 beyaz gün. Yani dolunayın günleri. 13, 14, 15. Hicri ama ha. Miladi değil. O dolunayı göreceğim. Efendimiz bu oruçları hiç terk etmemiş. Der ki ya Resulallah sen neden pazartesi ve perşembe oruçlarını hiç bırakmıyorsun? Haftalık amellerimiz perşembe gecesi yani cumaya bağlayan gece Allah'a sunulur. O gün oruçlu olmayı tercih ediyorum. Bir de ben pazartesi günü doğdum. Allah'a sevincimle hürmeten oruç tutuyorum diyor. Pastanı alırsın, mumları dikersen, kukuletayı kafana takarsan, happy birthday yazarsan, düttürü düt düdüklerle yaparsan, işte o zaman Hristiyanca kutlamış olursun.